İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 4 ilde eş zamanlı düzenlenen Kafes 38 operasyonunda Balıkesir ve Tekirdağ'da elebaşlığını Cengiz Güven ve Nevzat Halitoğlu'nun yaptığı organize suç örgütünün çökertildiğini, elebaşları ile birlikte 16 şüphelinin yakalandığını açıkladı. Cumhuriyet Başsavcılıkları ve Jandarma Genel Komutanlığı Kom Daire Başkanlığı koordinesinde Balıkesir, Burdur, Manisa ve Tekirdağ İl Jandarma Komutanlıklarınca tefecilik, yağma, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarına yönelik operasyon düzenlendi. Zanlıların ekonomik yönden sıkıntıya düşen vatandaşlara faizle borç para verdikleri, borcun vadesi geldiğinde faiz artırarak değerinin çok üzerinde para istedikleri, borcunu ödeyemeyen vatandaşların araç, dükkan, tarla ve evlerine tehdit, baskı ve şiddet uygulayarak el koydukları, varlıklı ve zengin iş adamlarını hedef alarak zorla alıkoydukları, mağdurları serbest bırakmak için ailelerinden ve tanıdıklarından yüksek meblağlı fidye istedikleri, ayrıca uyuşturucu imal ve ticaretiyle silah ve mühimmat kaçakçılığı yaptıkları tespit edildi. Suçtan elde edildiği değerlendirilen 58 milyon lira değerindeki mal varlığına ilişkin tedbir kararı uygulaması için çalışma başlatıldığını kaydeden Yerlikaya, operasyonlar neticesinde 312 senet, 5 çek, muhtelif miktarda uyuşturucu madde ve çok miktarda para, tapu, silah ve mühimmata el konulduğu bilgisini paylaştı.